Damadım kızlarıma eve geçsinler demiş. Burada rahatları yerinde. Benim de aklım onlarda kalmıyor. Güvendeler. Çakır çıkana kadar buradalar. Haber verin.
Bir aksilik olmazsa yarın çıkacak.
Her zaman bir aksilik olur.
Bildiğin bir şey mi var Ziya abi?
Bilmediğim çok az şey var. Paraya sıkışmışsınız.
Yanlış iletmişler.
Bize yanlış iletilmez. Ama ihtiyacınızı giderdiyseniz diyecek bir şey yok. Gidermediyseniz haberiniz olsun. Tombalacı parasını iplikçiden çekiyormuş bu akşam. Orhan!
Buyur abi.
Tombalacı ne yapacakmış o kadar parayı?
Azerbaycan'a götürecekmiş abi.
<laughs> Damadıma selam söyleyin. İçeride sırtını duvardan başkasına dönmesin. Sağlığına dikkat etsin. Çürümesin.
Efendim, mafyanın devleti ele geçirmeye çalıştığı iddia ediliyor.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti üç beş çapulcunun ele geçirebileceği bir devlet değildir.
Ama efendim, efendim, savcı bey.
Can Polat beni buradan çıkarmazlar. Çıkarsalar da sağ çıkarmazlar.
Onlar burayı sana zindan ederse ben de onlara dünyayı zindan ederim.
Bu iş çok büyüdü Can Polat. Her şeyi üstüme yıkacaklar. Tabii benim konuşmayacağımı da biliyorlar. Yine de yarın bir umut. Sonuçta otuz iki kişinin katili ben değilim de.
Sen müsterih ol. Hiç kimsenin kanı yerde kalmaz.
Evelallah.
O şişkonun leşine tükürmek olmasa dışarı çıkmaya niyetim yok ya. Can evimden vurdu beni Can Polat.
Sen can evini tamir et. Dışarıda can dostların seni bekliyor.
Ya şimdi Çakır da mafya. Oturuşu, kalkışı, konuşması, hareketleri, tavırları tam bir mafya. Daha doğrusu kabadayı. Ama bu adam Çakır'ın yanında tam bir salon adamı. Benim yanımda tam bir şövalye. Erdal'ın peşinde de tam bir avcı. Canan en tuhafı ne biliyor musun? Bir gözü çok merhametli, Ömer Baba gibi. Bir gözü de çok acımasız. Çakır'dan daha da cani.
Beni hep şaşırtan ne oldu biliyor musun? Ona dair anlattığın nadir şeyler senin bütün özelliklerini bilmesiydi. Bunları anlatıyordun ama tahmin gücünün bu kadar kuvvetli oluşuna şaşmıyordun.
Neden şüphelenebilirdim ki? Dikkatli, kadınları tanıyan, iyi izleyen bir adam diye düşündüm.
Ali'den başka hiçbir şey düşünmüyordun. En azından şimdi düşünecek bir şeyin var. Polat. Düşün bakalım.
Öyle bir şey değil Canan. Ama çok tuhaf. Sabıka kaydına, G B T'sine bir ulaşalım bakalım. Ne çıkacak?
Nasıl bir şeye rastlamayı umuyorsun?
Bilmiyorum. Ne olursa. Canan,
Efendim canım.
ben kilo mu aldım ya?
Yo, nereden çıktı bu?
Polat'tan.
Oha! Tankla götürselerdi bari.
Tank kadar güvenli dayı. Kurşun değil top mermisi geçirmez. Niye söylemedin abi operasyon yapacağımızı?
Ne diyecektim Memati? Dışarıda bize kimse araç vermiyor. Parasız kaldık. İtibarımız iki paralık oldu. Onun için icraat yapacağız mı diyecektim.
Abi ben gizli saklı hiç sevmiyorum.
Sen.
Yani abiden gizli saklı.
Öf! Çakır da yarın sabah duyar nasıl olsa, uzatma.
Aha çıktı Deyus.
Aman canım, paralara dikkat edin.
İplikçiyle işimiz yok.
Aslında burada alırdık paraları.
Alırız ama burada aldığımız para iplikçinin. Götürdükleri yerde alacağımız para tombalacının. Bizim tombalacıdan alacağımız var. Seyfo dayı, beraber ilk çapkınlığımız.
De hadi belini getirme.
Çok adam var.
İçeri girsek adamlar kolay da.
Yeğenlerim, eğer bu parayı alırsak var ya, alın teridir. Ananızın ak sütü gibi helaldir. Hayber Kalesi gibi. Şimdi bu kapıyı geçmek için bir düldül iktiza eder.
Burada çok açıkta kaldık. Çıkalım.
Hah, tam sırasıydı şimdi. Ulan burada ne pislikler dönüyor. Senin yaptığın işe bak.
Tamam dayı, pisliği pislik arabasıyla kaldıracağız.
Ben kılık mılık değiştirmem.
Kadın kılığına gir demedim Memati. Hadi.
Mal artık sizin.
Eyvallah, biz gerisini hallederiz.
Arkadaşlar gidelim.
Nereye gidiyorsun lan Deyyus? Yeğenlerim, gene yaptığınız yapacağınız ha. Bana bir şey bırakmadınız. Ama bu var.
Paralar burada.
Allah bismillah.
Dayı, Memati ile leşleri tıra yükleyin.
Ne baş mıyız biz yeğenim?
Şişko patronuna Polat Alemdar'ın selamını söyle. Çakır'ın cezaevindeki her günü için ona ceza keseceğim. Öldürdüğü her adam için adamını alacağım.
Topla lan. Topla leşlerini.